Dostlar selamlar. Normalde bu video pazar sabah çekilmişti. Yani Galatasaray maçını oynamadan önce çekilmişti ve ben Fenerbahçe'nin geçmişteki maçlarını ve Konyaspor'a karşı nasıl oynayacağını saha içinde anlatmaya çalışmıştım sizlere. Ama geldiğimiz noktada Fenerbahçe'nin ben saha içini konuşmak istesem de saha dışındaki faktörlerden nasıl etkilendiğini görüyorum. Zaten kara borsa olayıyla geçti son günlerimiz ve şu an Başakşehir maçını izlediğimde sonuca direkt etki eden fahiş hataları gördükçe saha içini konuşan bir insan olarak tedirginleşiyorum, huzursuzlaşıyorum. Çünkü benim bilgi alanım saha içi ve saha içini sizlere anlatmaya, mesela Konyaspor maçını nasıl kazanacağımızı anlatmaya çalışmak istiyorum. Ama ülkemizde oynanan şey futbol olmaktan çıktı. Ben yine merak edenler için, saha içini önemseyenler için Konyaspor maç analizini videonun bundan sonraki kısmında sizlerle paylaşacağım. Ama Fenerbahçe'nin, ülke yargı sisteminin ve mevcut düzenin bu şekilde ilerlemesi benim çok canımı sıkıyor. Yabancı var düzeltecek mi hep beraber göreceğiz. Ama maç sonu bu kısa eklemeyi bu videonun başına yapıp öyle yeni videoyu yayınlamak istedim. Başınızı şişirdiysem affola. Dilerseniz şimdi normalde asıl yayınlanması gereken Analiz Fenerbahçe ile içeriğimize buyurun devam edelim. İçeriğimize 2-1'lik skorla kazandığımız Hatay maçını anlatarak başlayacağız. Fenerbahçe eksiklerle sahaya çıkan Hatay karşısında rahat da bir oyun sergiledi. Ya skor 2-1 olabilir ama Fenerbahçe'nin rahatlıkla 3-4-5 gol atabileceği bir mücadele vardı. Direkten dönen toplar vardı. Hatayspor eksikliklerin arasında bir sürpriz de Kilama sürpriziyle çıktı. Bildiğiniz gibi 3 stoperi kart cezası sebebiyle sahada yer almayacaktı Hatayspor'un. Kilama da sakattı. Ama Kilama'yı biz bu maçta sahalara geri döndüğünü gördük. Yine Kamil'i solda, Kerim'i sağda gördük. Arka tarafta farklı bir formasyon vardı. Fenerbahçe mücadeleyi üçlü stoper hattıyla başladı. Levent Mercan'ı mesela sol iç defans olarak kullandı. Kostić sol tarafı tümden emanet edilmiş vaziyette. Sağda da Osayi'ye emanet edilmiş vaziyette bir 3-5-2 görünümlü 3-4-1-2 ile oynadık. Tadic 10 numara gibi. Onun önünde Dzeko ve En Nesyri'yi çift forvette gördük. Aslında stoper hattı bize özellikle ligin ikinci yarısında Fenerbahçe'nin nasıl oynayacağına dair izlenimler verdi. Levent Mercan'ın yanında Djiku Çağlar ikilisinin ona eşlik ettiğini gördük. Mesela kupada da Mert Müldür'ü stoperde denedi aslında. Orada genç Yusuf'u da oynattı ki Kasımpaşa karşısında gerçekten güzel de bir gol attı Yusuf. Onun adına mutlu oluyorum. Ya Kasımpaşa 11'ine baktım mesela. Ya şuradan iki oyuncu gol atsa çok mutlu olurum dediğim oyuncuların ikisi de attı. Hem Yusuf attı hem Bartu Elmas attı. Tabii ki her gole seviniyoruz ama genç oyuncunun attığı gol çok daha değerli oluyor bizler için. Kasımpaşa maçına geleceğim ama Hatay maçında tabii ki Kostić performansı da var. Kostic'e dayalı bir oyun oynadığını iddia edebiliriz aslında Jose Mourinho'nun yeni sistemde. Çünkü Kostic'in orta kabiliyetini biliyoruz. 16 orta denemiş Hatay maçında, 5'i isabetli. Takımın genel orta sayısını da yükseltti Kostić. 36 orta denemiş Fenerbahçe Hatay maçında.
Tabii ki merkezde iki kule hem En-Nesyri hem Dzeko olunca Fenerbahçe'nin oyun anlayışında da değişiklikler meydana gelebiliyor. Nesyri hem golünü attı, kendi kariyer rekorunu egale etti. Kasımpaşa karşısında 4. maçında 4. golünü atıp zaten rekoru da kırdı. Tabii ki ligde Konya maçıyla bunu sürdürmek isteyecektir. İyi bir gidişatı var. Form da tuttu. Her ne kadar mesela onun arkasında Hatay maçında Tadic oynadı. Kasımpaşa maçında ilk yarıda Szymański oynadı. İkinci yarı Mert Hakan girdi. Henüz o 3-4-1-2'nin o 1 çift forvetin arkasındaki oyuncu da istenilen performansa ulaştığını düşünmüyorum Mourinho'nun. Orada ya Tadic'in tabii ki tecrübesi var, pasörlüğü, asist özelliği var ama o da eski sistemden bir anda buna adapte olması kolay olmayacaktır. Szymański ise işin skor tarafına verdiği katkı sebebiyle oradan ziyade daha dörtlüde oynayabilecek seviyeye geldiğini düşünüyorum ben. Bu noktada oradaki forvet arkasını doğru tanımladığında bence bu sistem daha da iyi işleyecek hale gelecektir Fenerbahçe adına. Yine Hatay karşısında rakibe istatistik kağıdında ciddi üstünlük sağlayan bir Fenerbahçe gördük. Ya skora çok yansımadı, kabul ediyorum. 2-1'lik skor 3-4-5 niye olmadı dedirtir ama günün sonunda 3 puan önemliydi ve Hatay defterini 3 puanla kapadık, rafa kaldırdık ve Kasımpaşa maçını beklemeye başladık. Kasımpaşa karşısında da oynamayan oyuncuları gördük sahada. Cenk Tosun'u gördük mesela. Cengiz Ünder'i ikinci yarıda gördük. Bence maçın en öne çıkan performanslarından biri İrfan Can Kahveci'nin de sakatlık sonrası onun da bir kendine gelme maçı oldu. Kendini de göstermek istedi ekstradan. Yani Mourinho'nun kafasında da dönüp yedek kulübesine baktığında ben mevcut takıma rotasyonuna bir isim katabilir miyim, katamaz mıyım sorusunu yanıtlama açısından bence isimler özelinde iyi bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe tabii ki Ocak ayında, şimdi transfer dönemi açılacak yakın zamanda. Fenerbahçeli oyunculara da teklifler gelecek. Fenerbahçe de kadroya takviyeler yapmak isteyecek. Başkanımızın demeci doğrultusunda iki stoper bir sol bek alacağımızı öngörebiliriz en az diyerek bu burada bahsedeyim. Yani şu noktada Fenerbahçe'nin mevcut oyun yapısının ligin ikinci yarısında daha farklı olacağını öngörebiliriz. Artık üçlü savunmaya göre dizilen, hem sağ hem solda dinamik oyunculara yer vermesi gereken bir Fenerbahçe göreceğiz. İşte merkez ikili forvet hattının arkasındaki o hücuma katkı verecek 10 numaraya benzeyen oyuncunun performansını konuşuyor olacağız. Yine çift forvette hangi ikili forma şansı bulacak? Bu sefer 6-8'de Fred Amrabat'ın alternatifi kim olacak? Bu gibi soruların yanıtlarını bence ligin ikinci yarısında bekliyor olacağız. Ama Fenerbahçe'de muhakkak oynamayan oyunculara Kasımpaşa maçında gösterdikleri performans sebebiyle teklifler gelecektir. Yani Yusuf'a mutlaka bence en az birinci lig seviyesinde tekliflerin geleceğini düşünüyorum. Yine Bartu'ya mesela geçen sene de iyi bir kiralama dönemi vardı. Geçen sene öncesinde Bartu'nun. Geçen sene de kadroda kaldı, forma şansı da buldu. Bence onun da gidip oynayabileceği bir kariyer yolculuğu bekleyebilir ligin ikinci yarısında onları. Burayı artık kapatalım çünkü Türkiye Kupası maçları da devam edecek. Fenerbahçe orada da devam edecek yoluna. Şimdi artık Konya deplasmanına geçelim. Bakalım Konya'da bizi neler bekliyor olacak. İçeriğimize Konyaspor maçıyla devam edelim. En son söyleyeceğimiz en baş söylemek mantıklı bence. Konyaspor içeride iyi takım.
Şu ana kadar ligde son 6 maçtır kaybetmeyen bir serisi var iç sahada. Fenerbahçe'ye karşı kendi sahasında oynadığı 3 maçı da kaybetmedi bu arada Konya. Yani bizim de sıkıntı yaşadığımız bir deplasman. Ve şimdi Amrabat'ın da kart cezası sebebiyle olmayacağını hatırlatarak başlamamız lazım. Bu yüzden oyun disiplininden hiç kopmaması gereken bir Fenerbahçe'yi Konyaspor maçında görmemiz lazım. Bunu bir kere cebimize koyalım. Konyaspor'un maçlarının da daha kısır geçtiğini söylemek lazım. Hem işin skor bulma yönünde hem gol yeme konusunda daha kapalı bir oyun anlayışları var. Üretkenlik konusunda da sıkıntıları olduğunu söyleyelim. Diğer yanda Fenerbahçe ligin rakibine en az şut ve isabetli şut imkanı veren takımı. Diğer taraftan bakıyorsun diğer istatistikte en az net pozisyon üreten takım Adana Demirspor'la birlikte Konyaspor. Bu yüzden işin hücum kısmında Konyaspor'a çok çok fırsat verilmeyeceğini öngörebiliriz. Ama Konyaspor'un kapanan savunmasını açmak için de ekstra işlere ihtiyacımız olan bir mücadele bizleri bekliyor. Ve asıl altını çizmek istediğim konu şu: Konyaspor'un Süper Lig'deki son 5 golü de kafa vuruşuyla gelmiş. Yani duran top organizasyonu, yüksek ortalar Konyaspor'un şu an mevcut kısır döngüsünde gol çıkartabildikleri tek organizasyon olarak dikkat çekiyor. Muhakkak gerek yan toplarda gerek stoper hattının hava hakimiyetinde buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum bu maç öncesi. Bu 5 kafa vuruşu golünün de 3'ünün asistini sol bekleri Guilherme yapmış. Guilherme geçmiş yıllarda da Fenerbahçe'ye karşı skor üreten bir performansı vardı. Burada özellikle Osayi'ye ekstra iş düştüğünü söyleyelim. Guilherme odaklı soldan ortalarla sık sık gelen bir Konyaspor takımı göreceğiz bize karşı. Recep Uçar yönetimindeki Konyaspor maçta gördüğü kart sayısı da yüksek bir takım. Hatta son kaybettikleri lig maçı Alanyaspor'a karşı 2-1 kaybettiler. 4 sarı kart gördüler. 2 oyuncuları da cezalı duruma düştü Fenerbahçe'ye karşı. Orta saha Jevtovic ve stoper hattında Adil Demirbağ Fenerbahçe'ye karşı forma giyemeyecekler. Diğer tarafta Amrabat'ın sarı kart cezası var Fenerbahçe'de. Yani İsmail Yüksek'in sakatlığı kötü oldu. Tam şu maçta forma şansı bulacakken Fred'in yanında muhtemelen Szymański'yi 8'e çekmeye çalışacak. Fred'den 6 numara yaratmaya çalışacak Mourinho. Zaten sıkışık bir oyun var ve bu Fenerbahçe'nin üçlünün önündeki beşli hat sık sık hücuma gidip çift forveti desteklemesi gerekecek. Bu bakımdan Fenerbahçe adına bu maç özelinde iyi olabilir bu hamle. Tabii ki Szymański'nin yeniden bir hücum yönünü, skorer yönünde geliştirip geliştiremeyeceğini yeni pozisyonda görürüz hep beraber. Konyaspor kadrosuna bakarsak özellikle stoper hattında şimdi Adil olmayınca Damjanovic ve Kalusic'in de sakatlığı var. Uğurcan'ın yanındaki partneri Bazoer olacaktır. Sağ bekte Oğulcan, sol bekte Guilherme oynar. Kalede Slovik var ki hava hakimiyeti de iyi bir kalecidir bu arada. Fenerbahçe pivot forvetlerle yine orta kafa gol yapacaksa Slovik zorlayabilecek tarzda bir kaleci. Onların önünde normalde Jevtovic oynuyordu. Şimdi onun yokluğunda Pedrinho ve Aleksic ikilisinin arkasında ön libero olarak Antalyaspor'dan hatırlayacağınız Ufuk Akyol'un oynama ihtimali yüksek olur.
Sağ tarafta Prip oynar sağ kanatta. Solda hızıyla dikkat çeken yine ligimizden hatırlayacağınız Endao oynar. Merkez forvette de eski bir Fenerbahçeli Umut Nayir'i göreceğiz. O da yine hava toplarında etkili bir isim olduğunu biliyoruz. Yani Endao olsun, Prip olsun top önüne geldiğinde hızlı düşünebilen oyuncular. Fenerbahçe kontra atakta yakalanmaması gereken oyuncular. Aleksic ve Pedrinho ile de dış şut imkanı bulmaya çalışacaktır Konyaspor. Aslında herkesin neyi yapacağı çok net olan bir takım. Kulübeden gelecek Kramer'le Yusuf Erdoğan'la da ikinci yarı takımı tazelemeye çalışacaktır Recep Uçar. Yani bu noktada Konyaspor yine sahadan puan veya puanlarla ayrılmak isteyecektir. Yine oyun soğutacak, sık sık oyunu kitleyecek hamleler göreceğiz. Burada Fenerbahçe'nin yaratıcı ayaklarına ekstra işler düşüyor. Dediğim gibi duran toplara, özellikle yüksek toplara dikkat. Geri kalanında Mourinho ve saha içi taktiği umarız bize 3 puanı getirecektir diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Ligde şu dönemde puan kaybetmemek çok değerli. Henüz transferler de gelmemiş. Yeni bir oyun sistemi yaratılmaya çalışılıyor. Konyaspor zor bir deplasman ama Fenerbahçe'nin kaybedilecek bir puanı bile kalmadı. Bu yüzden bence sahaya karakterini koyan oyuncularla 3 puana uzanacağımız bir maç inşallah olur. Eğer buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz. Hype'larınız varsa başım üstüne. Gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.